ANİMAKSİYON TV.
Doktor hanım, çok sancım var. Sanırım doğuruyorum.
Anlıyorum da siz robotsunuz. Nasıl doğurabilirsiniz ki?
Doktor, çocuk geliyor, acele et.
Doğumhaneyi hazırlayın, robot doğuruyor.
Bebeğim nasıl doktor hanım?
Nur topu gibi insan bir bebek doğurdunuz.
Anne, robot vurma oyunu oynuyordum, bilgisayar kapandı.
Anlamadım, robot vurma oyunu mu oynuyordun?
Robot vurmayı çok seviyorum. Bilgisayar açılır açılmaz robotların hepsini öldüreceğim.
Tamam kızım, sen öyle yap.
Hayır ya hayır. Öldüm işte pis demir parçaları.
Ne oldu kızım, neye sinirlendin?
Görmüyor musun baba? Robotları tam öldürüyordum, onlar beni öldürdü. Nefret ediyorum robotlardan, hepsini öldürmek istiyorum.
Nefret mi ediyorsun? Aman kızım, ne diyorsun, deme öyle şeyler.
Ne oldu kocacığım? Tedirgin gördüm seni.
Yahu bizim kız bizi sevmiyor, robotlardan nefret ediyorum, hepsini öldüreceğim diyor, bize de zarar vermesin.
Evet, kızımız sanki bizden nefret ediyor. Peki ne yapmalıyız?
Yapacak bir şey yok. Kızımızı robot polislere teslim edeceğiz.
Robot polisliğinden geldim. Burada robotlara zarar vermek isteyen bir insan kız çocuğu varmış, tutuklamaya geldim.
İhbarı ben verdim. Kızım içeride. Alıp götürebilirsiniz.
Yakaladım seni. Bin bakalım arabaya.
Anneciğim yardım et.
Bir daha evine hiç dönemeyeceksin.
Kızımızın kokusu odasına sinmiş. O gidince evimiz çok sessiz oldu.
Şimdiden kızımı çok özledim.
Ne olur çıkarın beni buradan. Annem babam merak edip özlerler beni.
Ne özlemesi be? Annenle baban seni buraya hapsettirdi.
Arkadaşlar, duyduklarım gerçek mi? Lütfen buradan kurtulmam için abone olup like atın.
Kızımı çok özledim. Onu evden gönderdiğim için çok pişmanım.
Acaba kızımızı polise vererek hata mı yaptık?
Sizce biz hata mı yaptık? Kızımızı hapisten geri almalı mıyız? Yorumlara yazar mısınız?